Şuradan bakayım. Hatta şöyle bir sündürsek mi?
Ama babam bana ne yaptı?
Vallahi çok güzel görünüyor. Değerli dostlarım, herkese merhaba. Güzel bir tarife daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu güveç kaplarından anlayacağınız gibi bugün çok güzel bir güveç yapacağız. Ama et kullanmayacağım. Tamamen sebzeden oluşacak. Yani sebzeli güveç diyeceğiz. Vejetaryen arkadaşlara da gün doğdu. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden tarife başlayalım. İlk etapta soğanı doğrayalım hemen şöyle. Doğrayalım. Şöyle küçük çizgiler açın soğana. Soğanınızı küp küp. Sırada patatesimiz var arkadaşlar. Patatesimizi şöyle nereden alayım? Şuradan ortadan önce ikiye keselim. Daha sonra aynı şekilde kestik. Daha sonra küp küp yapacağız. Yani şöyle. Güvecin içerisinde şu büyüklükleri zaten öncesinden bir hafiften bir kavuracağız. Bir soteleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle direkt atabilirsiniz. Rastgele, hiç aşırı özenmenize gerek yok. Sırada ise kıymetli arkadaşlarım kabaklar var. Kabaklarımızı doğrayalım şöyle. Kabuğunu soymuyoruz kabağın arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki. Daha sonra şu şekilde kabak içinde şu büyüklükler gayet gördüğünüz gibi ideal. Bir daha göstereyim size. Şöyle bir parça alın. Kabağın büyüklüğüne göre gerçi değişir ama. Sırada arkadaşlar patlıcanları soymaya geldi. Patlıcanı komple soymayacağız. Alabele dediğimiz şöyle buradan bir tane alabilirsiniz. Yine aynı şekilde. Alabeleden kastımız şu yani. Şöyle olacak. Patlıcanlarımız ise aynı şekilde kabak gibi. Şöyle önce ortadan yarıyoruz arkadaşlar. Buradan tekrar bir tane daha. Daha sonra şu büyüklük ise gayet ideal. Büyük derseniz ufaltabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Bu şekilde de patlıcanlarımızı hazırlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bir de bu güveç için bir sos hazırlamam lazım. Bir su hazırlamam lazım. Şimdi salça var. Şöyle salçayı gördünüz. Buna su ekleyeceğim biraz. Bunu güzelce karıştıracağım. Salçayı iyice yediriyorum. Şimdi buna biraz pul biber karıştırıyorum. Biraz kekik.
Devam ediyorum karıştırmaya. Biraz tuz ekleyeceğim. Hemen şöyle. Yeter. Salçam da tuzlu çünkü. Suyu arttırıyorum. Tamamını boşaltabilirim. Evet, güzelce eridiğini şu an görüyoruz, eminiz. Tamamdır. Bu da kenarda kalsın. En son güveçlerimizin içerisine bunu ekleyeceğiz. Hadi başta sıvı yağımıza soğanlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Güzelce boşaltalım. Soğanlarımızı az biraz kavuracağız. Zaten bunların hepsi güvece gireceği için değerli arkadaşlarım çok fazla öldürmeyeceğiz. Yani birazcık sotelenecek diyebiliriz. Sırada patatesimiz var. Atalım. Tamamdır. Yavaş yavaş kavrulacak. Sırada ise kabak ve patlıcanlarımız var. Bunları da hafiften şöyle sağını solunu soteleyecek şekilde, izleyecek şekilde atalım. Hep et paylaşmak olmaz. Biraz da şöyle atayım. Tamamdır. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Şöyle. Bunlar burada pişmeyecek arkadaşlar. Sadece bir iz olacaklar. Böyle hafiften bir sotelenecekler. Büyük kısmı güveçlerde olacak. Yani nerede bunun güveci falan demeyin sakın. Evet, sizlere söylemiştim. Sebzeleri hafiften böyle kavurduk. Güzelce o çiğliği gitti arkadaşlar. Şimdi bunları güvece alacağız. Sosunu koyacağız. Fırına göndereceğiz. Çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Hadi bakalım. Hazırladığımız sebze karışımını güveçlere alma zamanı. Birincisi hazır. İkinciye de aynı şekilde. Şu biraz az oldu.
Tamam, şimdi bunların üzerine domatesimizi çiğden koyacağız arkadaşlar. Şöyle domates serpiştireceğiz. Şuralarına. Aynı şekilde. Tamamdır. Demiştim ya, bir sos hazırlamıştık. Şimdi ise o sosu koyma zamanı. Oo. Şöyle iyice sos gitsin her yerine. Tamamdır kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bunları ısıttığım fırına göndereceğim. Daha sonra bunları fırından almadan ise son 5 dakikasında üzerine güzel bir kaşar serpiştireceğim. Muazzam bir görüntü çıkacak ortaya. 2-3 dakika kaldı. Ne demiştim? Kaşar ekleyeceğiz. Şöyle alalım arkadaşlar hemen. Of of of. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi kaşarlarımızı ekleyelim üzerine. İyice şöyle dağıtalım. Oo. Tamamdır. Şimdi bunları 3-4 dakika fırını kapattım. Fırının içerisinde kalabilir. Şöyle gönderiyoruz fırına. Artık her şey tamam. Güvecimizi çıkartalım arkadaşlar. Of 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 of. Vallahi çok güzel duruyor. Şuradan bir çatal alayım. Hemen. Nereden bakayım tadına? Şuradan bakayım. Hatta şöyle bir sündürsek mi?
Ama babam bana ne yaptı?
Vallahi çok güzel görünüyor. Güveç yaptım kızım sana. Güveç yiyeceksin. Yer misin?
La la lu.
Şunu koparacağım müsaadenizle. Bir tadına bakacağız.
La la lu. La la lu. La la lu.
Sıcak görünüyor.
La la lu. La la lu. La la lu la.
Vallahi tadı çok güzel olmuş değerli arkadaşlar.
La la lu la.
Biraz acı olmuş herhalde, pul biberi fazla kaçırdım. Biber salçası da çünkü acıydı.
La la la.
Gayet güzel görünüyor. Ben çok beğendim. Siz de bu tarifimi beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.